TV KAYA, sağlam bilgi, sağlam haber. Haydi maça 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 demeyi çok isterdim ama işte maalesef koronavirüsten dolayı da maçlarda yalnız kalıyoruz, tek başımıza kalıyoruz, taraftardan yoksun kalıyoruz. Evet, bizler Yılport Samsunspor'un Altınordu maçı için şu anda Samsun 19 Mayıs Stadyumuna doğru harekete başladık ve ben de sizlere maçın hikayesini çekmeye başladım. Videonun geri kalanını da beğenmeniz dileğiyle lütfen YouTube TV KAYA kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Yine yeri gelmişken hatırlatayım, ikinci bir kanalım var biliyorsunuz, Kanal Samsun. Onu da yeni yeni geliştiriyorum. Oraya da abone olarak destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi maçın hikayesi videomuzun devamıyla devam ediyoruz. Ve karşılaşma için Samsun 19 Mayıs Stadyumundayız. Artık takımları ve hakemleri bekliyoruz. Oldukça zorlu ve kritik bir maç olacak Yılport Samsunspor için. Altınordu çünkü ligin dişli takımlarından birisi. Ciddi puan topladılar. İlk 8 hafta itibariyle bir maçları da eksik. Bakalım nasıl bir maç olacak, merakla bekliyoruz. Samsun 19 Mayıs Stadyumuna ilk olarak eskortlar eşliğinde Yılport Samsunspor'u taşıyan otobüs geliyor. Az sonra da Altınordu'nun gelmesini bekliyoruz. Altınordu'da stada gelirken yol üzerinde bir oteli tercih etti. Onların da otobüslerini biz stada gelirken gördük. Evet, ilk olarak Yılport Samsunspor geldi. Recep abi, bizden de sana selamlar. Evet, takımımız stada gelen ilk ekip oldu. Az sonra da Altınordu gelecektir. Devamında hakemlerin de gelmesiyle artık biz de yavaş yavaş stat içine doğru hareketleneceğiz. Evet, Yılport Samsunspor'un ardından Altınordu Futbol Kulübü de Samsun 19 Mayıs Stadyumuna giriş yaptı. Tabii Yılport Samsunspor hafta içi Ziraat Türkiye Kupası'ndan elenirken Altınordu tamamen gençlerden oluşan kadrosuyla bir üst tura adını yazdırdı. En önde teknik direktör Hüseyin Eroğlu'nu da görmüşsünüzdür. O da geçen hafta takımının başında 300. karşılaşmaya çıktı. Artık her iki takım da geldi. Hakemler de geldi. Yavaş yavaş bizler de stat içine doğru geçeceğiz. Zor bir karşılaşma olacak. Her iki takım adına da inşallah kazanan Yılport Samsunspor olur diyoruz.
Evet, ilk 11'ler açıklandı. Teknik direktör Ertuğrul Sağlam kazanan 11'i bozmuyor. Nurullah Caner, Veli Guido, Vukan, İlyas, Burak, Ferhat, Keremcan, Nadir ve Erkam Reşmen ilk 11'i var. Tabii sakatlığı bulunan İlyas'ın 11'de olması benim için biraz sürpriz oldu. Bir de aslında bireysel olarak son iki haftada performansı biraz düşük olan Veli Çetin'in yerine de ben Yalçın'ı bekliyordum ama yine de teknik direktör Ertuğrul Sağlam kazanan 11'i bozmadı. Bakalım neler olacak. Ben yorumlarımla maçın hikayesi videosunda devam ediyorum. Maalesef berabere biten bir karşılaşma, hiç beklemediğimiz bir puan kaybı diyebilirim. Aslında iyi de başladığımız bir maç. İlk yarı Nadir'le iki Burak'la bir topumuz direkten döndü. Nadir'in bir golü offside gerekçesiyle sayılmadı. İkinci yarı 1-1'i bulduk yediğimiz golden sonra. Nadir'le yine bulduğumuz bir gol offside gerekçesiyle sayılmadı. Aslında üretkenlik anlamında maçı ilk yarıda koparabilsek belki hiç iş hiç ikinci yarıya kalmayacaktı ama maalesef bunu başaramadık. İşte Pluma'dan hiç faydalanamadık. Yani Pluma 18 kişilik kadroda bile yok. Demek ki Ertuğrul Hoca ondan artık umudunu kesti. Jase oyuna girdikten sonra çok fazla bir üretkenlik sağlayamadı. Tomane zaten yok. Hücuma yapılan 3 transferden de hiç katkı alamayınca bu durum biraz normal. Artık milli aranın bize ilaç gibi gelmesini dileyeceğiz. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Bu maçı geride bırakıyoruz. Biz de Samsun 19 Mayıs Stadyumu'ndan ayrılıyoruz. Maçın hikayesini izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda da kanalıma abone olmayanlar varsa da kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi akşamlar. Görüşmek dileğiyle. TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.